Yeğen işine geliyorsa bak. Bir hafta şerefsiz benim kucağımda. Bir hafta benim kucağımda.
Çekmiyorum hadi. Hadi. Komple komple piçiz.
Çek yeğenim burayı, çek.
Komple komple piçiz.
Çek, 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 çek. Çek, çek. İleri ver, ileri ver.
Komple komple piçiz. Komple komple piçiz.
Çek, çek, bunu da çek, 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 çek.
Güzel çekiyorum evet.
Çek, çek. Çekecek, çekecek, çekecek.
Çek güzel çekeceğim. Çek güzel.
Bir hafta boyunca bizle berabersin.
Çek güzel. Aferin güzel.
Böyle kandırmacı yok.
Asıl.
Çek adam gibi.
Çek güzel.
Çek.
Çek elini, çek elini, çek elini, çek.
Çekmeyeni döverim ben. Çek. Çek. Çekiyor mu? Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Çekiyorum lan.
Sağdan çek.
Vur.
Vurun kapıya. Dur, dur, dur.
Vurun kapıya.
Orada dur, dur, dur. Kıpraşma kes.
<laughs>
Kıpraşma kes. Çek şimdi kameraya doğru. Kameraya doğru. Çek, çek. El salla.
Çek.
El salla.
Evet.
Çek, çek. İleride çek.
<laughs> Asıl bakalım.
İleride çek. Çekiyoruz.
Asıl çekin.
Çekiyoruz. Hep beraber, hep beraber.
Hadi. Ben de buradan çekiyorum.
Oo, güzel.
Oo aferin.
Uçuyoruz, uçuyoruz gençler.
Uçuyoruz, uçuyoruz.
Gelin.
Uçuyoruz, uçuyoruz gençler, uçuyoruz, uçuyoruz.
Galatasaray.
Oo Galatasaray, oo işte budur. Evet uçuyoruz.
İşte bu, işte bu.
Ben uçuyorum, kameraman uçuyor evet.
Hop! Aha bir tanesi. Şurada.
Vur vur.
Kameramana kaldı.
Komple komple piçiz.
Tamam yeğenim.